Dürüstler kazanır. Doğrular kazanır. Allah korkusu olanlar kazanır. Ahlaklılar kazanır. Aldatmayanlar kazanır. Hem dünyada kazanır hem ahirette kazanır. Bunların aksi istikamette olanlar da kaybeder. Anlık kazanmış gibi gözükürler de uzun vadede kaybederler. Dünyada kazansalar bile ahiret ebedi alem. Öyle bir kuruş menfaat için birilerini aldatmaya gerek yoktur. Üç kuruş için yalan söylemek Müslümanlığa sığmaz. Karakterli olmak lazım. Şahsiyetli olmak lazım. Bu bizi aldatan bizden değildir hadis-i şerifin hakkını vermeye çalışmak lazım. Dürüstler kazanır. Doğrular kazanır.